Do you know what I mean? Oriental poison.
Sayesinde hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben de Emre.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Speed Builders'in ilk bölümüydü değil mi kanka?
Galiba kanka ilk bölümü.
Aynen, ilk bölüm olması lazım arkadaşlar. İlk bölümüyle karşınızda ve bugün yanımda da Emre var. Lan.
Merhaba kanka.
Aynen, bana simge gelmedi, daha sonradan geldi. Şimdi 6 öyle. Kafam Allah bullak oldu.
Bu değişik biraz.
Aynen, yeni gelmiş galiba.
Yok kanka, daha önceden vardı da gene bana değişik geldi biraz.
Ve arkadaşlar videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı, like'larımı atmayı unutmayın.
Güzel. Çünkü bunları yapınca emeğimizin karşılığını veriyorsunuz gençler.
Aynen. Yani arkadaşlar ben de bayağı bir Hunger Games, Soa Games de denedim. Çıkmadı. Ben de sinirlenip videoyu kapattım. Ondan.
Tamam, ben yaptım.
Oha! Nasıldı la?
Kanka satrançta şey kale yapıyorsun. Gerçekten çok yardımcı oldun.
Oğlum. Ben bilmem. Hop hop hop.
Eşim bilir.
Hay he.
SpeedBuilders varmış kanka lan, bir ikinci bölümü arkadaşlar, ikinci bölümü. Varmış kanka. İkincinin adamı Emre adlı başlıkla.
Tamam.
Pardon gençler, özür dileriz, ikinci bölüm.
Daha demin bu arada sesin kötüleşti ha.
Şu an iyi mi?
Hı hı.
Tamam.
İnternette sıkıntı vardı arkadaşlar Emre'nin.
Aynen.
Muhteşem kuzeni Steam'den bütün bulduğu oyunları indiriyordu.
Ama paralı değil, ücretsiz.
Aynen, yani zengin değiliz.
Aynen.
Zengin olsak benim ilk işim bilgisayar almak.
Al işte.
Kanka yine sesin kötüleşti.
Oha.
Hatta sesin gitti geri geldi kanka. Kanka?
Alo.
Ha tamam, sesin tam tam güzel.
Alo. Peki.
Sağ. <laughs>
Ah hocam.
Tamam hocam. Dur, burada pink yazılıyor mu? Kaç pink alıyorum? Ponk diyor bana.
Yemin et.
Vallahi pink pong. Abi en nefret ettiğim şey bu.
En basiti.
Ama ben burada sürekli takılıyorum. En basit olabilir. Aa işte yine unuttum. Nasıldı la? Kanka köşeye kadar mıydı baştan?
Nasıl yani?
Yani anlatamadım.
Bence de. Oha.
Yavaş dayı.
Adam turboda.
Aha dayıya sor.
Tamam.
Abi ben elendim. Her türlü ben elendim.
Ben ne yaptım bir bakayım sana.
Yok kanka, senden daha kötü yapan biri de var.
<laughs> Benim yaptığım. <laughs> Ben gittim lan.
Sen bacağı kırılmış bir adam yaptın. Kaç aldın?
51 51 ben gittim. Ah!
Oh!
LOL diyen kişi gitti lan. LOL.
Adam kötü yapmış abi.
Ben de sana LOL derim. O bana LOL derse ben de sana derim.
<laughs>
Lan bana gelmedi.
Ne abi?
Bu ne lan?
Bu kutsal bir tapınak kanka.
Yalnız kanka birazcık şaşırtmalı gibi.
Sanki. Kanka bu kutsal bir tapınak galiba abi, bu ne? Hain böyle.
Da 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 dan da da dan da da dan. Hop hop.
Bir de bak kanka, bak chestlerin yeri de çok önemli.
Ben vallahi şu an.
Yuh.
Oha. Tamam bitti.
Tamam, ben ne yaptım mı? Sen ne yaptın?
Herkes yaptı ya. Bir kişi yapmasaydı.
Aynen. Oha, bunun için ya.
Oha ya <laughs> abi ya. Ben bunu yapamam.
Bunda hızlı olman gerekiyor.
Bu arada senin de muhteşem sesin gidip gidip geliyor.
Kanka yalnız o benimle ilgili bir problem değil.
Kimle ilgili, benle mi?
Evet.
Benle nasıl olacak?
Videoyu sen çekmiyormuş. Ama karıştırdım. Abi ben bittim. Ben elendim.
Kanka şeyde ne vardı? Ha şurada şey. Şurada şu var. Sen mi gittin?
Kesin gideceğim.
Ben gittim oğlum. Ben iki tane koyabildim.
Ben daha bir harfi bile yapmadım.
Oh tamam.
Yuh adam. Ben elendim.
Oha ama ya bu kadar da hızlı olamaz lan bir insan. 50. Sen git. Kanka <laughs> videoya devam ediyorum.
Karıştırdım ben ya. Kırmızıların yerini.
Ben de kanka turuncuyu hatırladım sadece. Bir de yeşili adamdan baktım o kadar. Oha ya.
Turuncu.
<laughs> Abi ben bunu yapamıyorum.
O turuncu muydu sarı mıydı?
Yok ha yeşildi.
Yok.
<laughs> Yok.
Adam turuncu diye sonra yeşil oluyor.
Aman tanrım. Şöyle şöyleydi değil mi?
Ben şu an sana bakmıyorum Michael. Ben şu an ağla kardeşim.
O ses. Telefon.
O ses camdan çıktı. Allah çarpsın camdan çıktı.
Benden hiç çıkar mı yalancı?
Yuh, adamlar bitirmiş. Bakalım Can Reis.
Evet arkadaşlar geri geldim kısa bir baskından sonra. Kısa bir değil aslında. Uzun ama size göre kısa.
Aynen.
Arkadaşlar yani evde misafir vardı.
Ha.
Ne yapabilirim yani? Benimle olan bir sıkıntı değil ve birazdan tekrardan bir baskın yiyebilirim. Ondan da tekrardan da kusura <laughs> bakmayınız. Yani kan ses geliyor mu arkadan?
Ha?
Çok az da olsa geliyor.
Çok az da olsa. Arkadaş evde bak diyorum ki videoya gireceğim.
Aynen.
Ses çıkarmayın diyorum. İnadına inadına anneannem ses çıkarıyor. Neyse, perfect match.
Ya ha atıyor. Bu basitten.
Hop, geri geldim. Bu ne la? Ha.
Hapishane.
Abi 3 kişi de kaldı yalnız abi, ilerlemedi.
Aynen. Şu an havadan bir adama bakıyorum. En hızlısına bakacağım. Bakayım nasıl. Oha.
Nasılmış?
Hızlı.
<laughs> Tamam. Fast. Şöyleydi deme lan.
Hı, aynen aynen. Öyle bir şeydi sanırsam. Oha yaptı.
Ana. İlk ben bitirdim. <coughs> Ve arkadaşlar hastayım ya, bundan da kusura bakmayın. Adam da son saniyede bitirdi ya.
Aynen öyle. Aynen. Ben de şu an gergedan mı şu balığın içerisindeyim. Pardon gardiyanmış.
Aynen. Şu videoda bitip hemen render YouTube atma artık. Hoş. Yani 2-3 saatlik burada bir video var.
Aynen. Sen şu an ne yapıyorsun kanka? Bunu kesin yapamayacağım biliyor musun?
Katılıyorum. Şöyle şöyle bunun üstüne şunlardan.
Ama çoğu şey spoilerını vermiş.
Şöyle miydi lan? Şöyle değil mi?
Aa, adam gibi yap.
Adam gibi yap nasıl oluyor?
Şu yandaki adam gibi yap.
Ha.
<laughs>
Tam adam gibi yap deyince adam ol lan <laughs> falan anladım.
Ya kanka. Ortası niye boş kaldı?
Aa, bu niye böyle? Ana.
Bu ne abi?
Bitiremedik. Ben kazandım her türlü galiba. What?
Berabere.
Ya abi nasıl olabilir lan?
İkinizin de puanları aynı.
Allah Allah. Bana sanki şeyleri var ya.
Aynı.
Neyse kanka sen konuş.
Yok oğlum ikiniz. Niye ki?
Videoyu beğenin falan bir şey de la ana. Bir konuş.
Ha gençler bu arada video beğenmeyi unutmayın. Ne konuşabilirim oğlum ana SpeedBuilders videosunda.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm kanka.
Ben çocuğa diyorum, o da bana diyor ya. Allah'ım.
Tamam kanka aleyküm selam o zaman. Ne yapıyorsun mübarek? Gençler bilgisayarım yarım saat güncelleştirme yaptı. Oha.
Ana kanka bir blok. Bir blok.
Bir blok harbi.
97.
<laughs>
Abi 97. Ana.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Neyse kanka videoyu da bitirmek zorundayım.
Aynen.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve
Bye bye.
bay bay.